Sıla, sen...
Bir şey söyleme. Geç oldu ama demek istediğini anladım. Sen bir tercih değilsin Boran. Yaşam sebebimsin. Hayatımda olmaman mümkün değil. Her an yanımdasın. Hep içimdesin. Bir şey söyleme. Sadece sıkı sıkı sarıl bana. İşlerini ayarlayabilecek misin? Saat üçte orada olmamız gerekiyor.
Elimden geleni yapacağım. Bir aksilik olursa sana haber veririm.
Hala bana kırgın mısın?
Değilim. Emre'nin durumu nasıl oldu?
Doktorlar ameliyattan sonra hızlı toparlandığını söylüyorlar. Hafta sonu taburcu edecekler. Ama psikolojisi hiç iyi değil. Sanki her geçen gün dünya ile arasında gitgide kalınlaşan bir duvar örüyor.
Kabullenmesi zaman alacaktır. Karşı karşıya olduğu gerçek kolay hazmedilecek gibi değil. Peki yürümesi için bir ihtimal yok mu?
Bilmiyorum. Kenan amca araştırıyordu. Amerika'da bir Türk doktor bulmuş. Ona göstermek istiyorlar. Ama ilk önce iyileşmeyin Emre'nin kendisini istemesi gerekiyor.
Umudunu kaybetmek kötü bir durum. İnşallah en yakın zamanda sağlığına kavuşur. Peki sen bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsun?
Emre'nin başına gelenlerden biz de sorumluyuz. Ona arkamı dönemem. Ama bunu seninle aramda bir sorun çıkarmasını da istemiyorum. Kimseyi üzmek istemiyorum.
Sıla, biz ne yaparsak yapalım birileri hep üzülür. Onun için elinden geleni yapmanı anlayışla karşılıyorum. Ama bunun bizi yok etmesine izin verme.
Kendimle savaşmaktan yoruldum. Ne doğru ne yanlış artık bilemiyorum. İçimdeki sesi susturmanın bir yolu olmalı. Eğer bu işin arkasındakileri bulabilirsek, cezalarını çekerlerse biraz olsun rahatlarız. Halim'le konuştun mu? Şüphelerimizi doğrulayacak mı? Cihan'ı ele verecek mi?
Bakacağız. Bugün seni eve bıraktıktan sonra cezaevine gideceğim. Ondan sonra bu soruların bütün cevabını öğreneceğim.
Ben hastaneye gideceğim. Boran, Şule teyzeye söz verdim. En azından uğramam gerekiyor. Lütfen anla beni.